Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size hayvanlarımı tanıtacağım bugün. Burada küçük bir dinozorum var. Turuncu. Boynuzları da var. Yele gibi şey var. Burada da bir dinozorum var. Yemyeşil. Boynu çok uzun. Yeşil. Altları ama nedense sarı. Burada dikenli bir dinozorum var. Kuyruğunda da topuz gibi bir diken var. Şu en minik dikenlerini de göstereyim. Burada bir aslanım var. Aslan. Yeleleri ve dişlerine bakın. Çok büyük dişleri. Burada bir filim var. Fil. Dişleri uzun ve sarı. Altı da gri bunun. Bu gri ama biraz sarılık da var. Bunu da şuraya koyayım ya bunu da. Burada bir gergedanım var. Bu da gri. Altı gri, üstü kahverengi siyah karışımı. Gözleri de siyah. Bu arada diğer gelenlerinin hepsinin gözleri de siyah. Bunun gözü de siyah. Bu en sevdiğim dinozorum olan T-Rex. Bunun rengi de siyah kahverengi karışımı. Biraz sarılıklar da var şuralarında. Ve sonuncusu olan burada kaplanım var. Turuncu sarı karışımı. Ağzının içi pembe. Dişler sarı gibi. Turuncu şeyler. Videomuz bitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.